Hello. Evet, yine bir mucize doktor çizimi. İkinci sezonun ilk bölümü. Meşhur kiss sahnesi. Büyük ihtimalle Ali ve Nazlı'yla ilgili olan son çizim olacak. Çünkü artık Pınar Bulut da çok fazla şeyler yapmıyor. Daha önce bu bölümün girişini yapmıştık. Bu da bölümün sonu olsun. Yerleştiremedim. Bundan önce ben bir de Nazlı çizimi yaptım ama siz bunu görmediniz. Bunu da çok yakın bir zamanda koyacağım. O zaman bakarsınız. Çok çok yakında, yani çizim elimde olduğuma göre hemen yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi bu çok aşırı net bir çizim değil. Yani gözler çok net gözükmüyor, burun çok net gözükmüyor. Bir öpüşme sahnesi olduğu için öncelikle sert çizgileri veriyorum. Yani işte gözler zaten kapalı. Gözlerin o kapanış çizgisini, burunların şeklini, ağzın birleşmesini, işte yüz şekillerini. Bunları hafif bir tonla veriyorum ama öyle çok koyu simsiyahla verirsem bu sefer de çok karikatürize etmiş olurum. Bu da hoş olmaz. Ali çok esmer. Nazlı da bunun aksine çok beyaz. O yüzden bir renk farklılığı olacak ama bu işte yakınlaştığı kısımlar bir tık daha koyu. O yüzden önce gölgeleri verdim. Göz ve ağız kısımlarında çok fazla var. Onun dışındakiler zaten normal ten rengi ve ufak bir iki detay. Dudaklar da öyle çok belirgin değil. Dudaklarda da hafif bir renk tonu vermem yeterli oldu.
Biri koyu, biri açık tenli. Bu yüzden de hani aslında çok net bir şekilde gölgelerin ayrılmasını da görmüş olacağız bu çizimle.
Şimdi yüzün geri kalan kısmını da tamamlıyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla bir detayı yok çizimin.
Yine A4 kağıt kullandığım için yine sular çok fazla dağıldı.
Yine A4 kağıdı kullandığım için suyu çok güzel emiyor.
Siz çok fazla suyun dağılmasına takılmayın.
Ama bu çizimde çok fazla böyle ufak şeyler olduğu için hani kurumadan bir tarafını bitirmeye başlayabilirim.
Çünkü onlar kısa zamanda kuruyacak zaten.
Arada ellerin çizgisini de verdim.
Kulaklarını da bir an önce yaptım. Hani normalde gözle ve diğer detaylarla çok fazla uğraşıyorduk.
Ellerde çok fazla koyuluk olmayacak. Yani en azından Nazlı'nın eli çok koyu olmayacak. O yüzden sadece çizdim bıraktım.
Bunda göz falan olmadığı için çok daha kolay bir şekilde bitti.
Onları da gölgeyle belli edeceğim.
Sadece gölgelerle uğraştık.
Ali'nin eli ise Nazlı'nın elinin tam tersi bayağı koyu kalıyor. Birazcık kurumasını beklemem gerekiyor. Arada ufak detaylar yapayım. Siz bu hızlı gördüğünüz kısmı izlerken aslında orada yaklaşık bir 30 dakikalık bekleme süresi vardı. Tamamıyla kuruması için.
Şimdi her tarafı ten rengiyle boyuyorum. Yani Nazlı'nın tarafını ten rengiyle boyadım ama çok çok açık bir şekilde boyadım. Ali'ye de birazcık kahverengi karıştırarak boyadım. Kahverengiyi çok çok az kullandım ama Ali'de. Yine bunların kuruması için bir 30-40 dakika geçti. Yazın daha kolay kuruyordu. Ben bunları vantilatörün önüne koyuyordum. Şak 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 kuruyordu. Yavaş yavaş aslında çizimlerin detayı çıkmaya başladı. Şimdi elin altındaki o gölgeleri de vereceğim. Evet, gölgelerle de hafif bir boyut kazanmaya başladı. Büyük ihtimalle Ali ve Nazlı ile ilgili son çizim olacak. En son bir Nazlı'yı yayınlarım. Belki Pınar Bulut keyfi gelir de güzel bir sahne yazarsa onu çizeriz ama hiç sanmıyorum. Çok kötüleşti senaryo. O yüzden büyük ihtimalle bu sonuncu. Saçları da yavaştan yavaştan eklemeye başladım. Nazlı'nın altta kalan ufak bir saçı vardı. Onu ekledim. Hafif kuruyan yerlere de geri kalan gölgeleri eklemeye başlıyorum. Bazıları çok açık kalıyor, bazıları çok koyu kalıyor. Ama Nazlı'nın çenesine keşke bu kadar çok gölge koymasaydım. Biraz fazla kaçtı gibime geldi. Kaşlar da oturdu. Geriye sadece açık açık saçları koymak kaldı. Daha önce de söylemiştim, koyu saç yapmayı çok fazla sevmiyorum. Açık renk saç yapmak çok daha hoşuma gidiyor. Alt tarafa çok hafif bir astar atıyorum. Bu bayağı açık uçuk bir siyah. Yani çok çok fazla su, çok çok az bir siyahla karıştırıp boyadım. Önlükte de çok fazla detay yok. O yüzden önlükleri de çok fazla yapmıyoruz. Saatte birazdan çok detay olacak. Şimdiden de arka plana geçtim. Çünkü çok fazla olacak birazdan. Kururken hepsi bir anda kurusun. Arka plan çok koyu kaldı bence. O yüzden birazcık açtım ben onu sonradan. Saçın detaylarını verirken de çok fazla siyah kullanarak, yani artık saç ne renkse, koyu saçlarla siyah ya da kahverengi her ne renkse, önemli hatlarını, işte düz saçsa düz çizgiler, kıvırcık saçsa kıvırcık çizgiler. Aslında saç yapımı için bu video gerçekten mükemmel bir örnek olabilir. Çünkü sol tarafta Ali'nin saçları kıvırcık, sağ tarafta Nazlı'nın saçları düz. Gölgeli ve yeteri kadar da işte net şekilde gözüken saçlar.
Saatin detaylarını verdim. Arka planın rengini açtım. Beyazla açtım. Bu arada güneş ışığı da birazcık gitti. Beyaz kalemle de son bir rötuşlarını yaptım. Özellikle saçlarda. Ben resmi bu şekilde hatırlıyordum. Ama aslında Nazlı'nın saçında arkada kalan bir kısmı vardı. O yüzden oraya ekliyorum. Bu bayağı kuruma işlemi, düzleştirme işlemi bittikten sonra. Artık resim neredeyse bitmiş durumdayken yapıyorum bunu. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Evet, resmin son hali bu. Bunu Instagram'a da atarım, oradan görürsünüz.
Bir farklılık yapıp bu tarafa
Nereye imza atacağıma karar veremedim. Işıktan dolayı renkler çok soluk gözüküyor. Bu çok şey yapmasın. Ben bunu gerçekten Instagram'a atarım, oradan bakarsınız. Bu diğer çizimlere göre bir tık daha fazla benzedi. Diğer çizimleri de zaten yanlara, kartlara koyarım, görürsünüz oradan da. Birazcık yakından göstereyim. Yakınlaşınca renkleri daha bir düzeliyor gibi. Tam kiss sahnesinin olduğu kısım. Buna benzer daha bir sürü çizim gelecek. Bir sürü yapmayı düşündüğüm sanatçı var. Ve Harry Potter. Bu da daha önceki kiss çalışmamız. Hani sahnenin başıydı bu. Bu sahneyle başlamışlardı, bu sahneyle bitirmişlerdi. Başlangıç ve bitiş olarak bence çok tatlı oldular. İkisine de Nazlı'nın içerisinde fazla koyu renk koymuşum. Neyse ki Nazlı'yı bir tane daha çizdim ve bu Nazlı çok hoşuma giden bir Nazlı oldu.
Çek.
Evet, bunu da buraya koyayım ben böyle. Nereye koyacağımı da bulamadım. Evet, bugünkü çizimlerimiz bu kadar. Daha bir sürü çizim gelecek ama o zamana kadar buradan çizim videolarına, buradan minyatür videolarına, buradan mutfak videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz çok sevinirim. Aşağılara yorum yapabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.